Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 3 Eylül Cumartesi günü Ankara'da 9 koşulu bir program var. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla saat 14'te, ikinci altılı ganyan da dördüncü koşuyla 15.30'da başlıyor. Her iki altılının da ilk ayağında şartlı bir yarış var. Yani hiç koşmamış iki yaşlı tayların koşusu var. Bol şanslar diliyorum hepinize. Birinci koşu dediğimiz gibi iki yaşlı tayların şartlı bir koşusu, ilk kez sahaya çıkacaklar. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Buradaki önceliğim Kadir Tokaçoğlu idaresindeki 9 numaralı Unstoppable Force olacak. Paco Boy ve Dizdoş yavrusu 9 numara yarışı kazanmaya yakın bana göre. Rakipleri 6 numaralı Lavender. Yarıştan çıkma olasılığı da var gibi geliyor bana. Kesin değil ama yarıştan çıkabilir. Koşarsa 6 numara. Sonra 3 numaralı Defend, 4 numaralı El Master ve son olarak da 8 numaralı Shima Enaga. İdman pistinin de en iyi dereceli işlerle hazırlanan tayıydı. Onu da yazmak lazım. Sıralamam 9, 6, 3, 4 ve 8 olacak birinci koşu için. İkinci koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1200 metre kum pistte koşacaklar. 7 safkan yarışa kayıtlı. 3 yaşında da bir safkan yok burada. Oldukça süratli gidecek bir yarışa benziyor. Seri safkanlar var. Sert Yıldırım, JR. Dolayısıyla sürpriz bir netice çıkabilir. Sonlarda etkili gelebilecek safkanları değerlendirmek lazım. Benim önceliğim 2 numaralı Bedestan olsa da dediğim gibi zor bir yarış. 2-3 numaralı JR son yarışını ölçü almıyorum. Bugün için daha iyi bir performans sergileyecektir. Son olarak da burada uzun zamandır koşmayan, 221 gündür koşmuyor olsa da 7 numaralı Derin Diyar. Bu çok hızlı gidecek yarışta sonlardaki etkili sprintiyle yarışı lehine çevirebilir. Bir dinçlik yarışı yapabilir. Yazmakta fayda var. Sürpriz yazmak isteyenlere öneriyorum. 2, 3 ve 7 buradaki sıralamam. Üçüncü koşuyla yedili plase başlıyor. 2 yaşlı İngiliz tayları 1300 metre çim pistte koşacakları şartlı 3 koşu. 8 tay yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim safkan 3 numaralı Getto olacak. Yarış hayatına şahane bir parlak bir birincilikle başladı. Oldukça da yüksek ganyanla gelmişti. Benim de önerdiğim bir safkandı. Bugün içinde yine yarışı kazanmasını bekliyorum Vahdettin Kaplan'la. Tabii Taya çok güvenir de çok da gerilerde beklerse burada yani grup 1 koşmuş 4 numaralı Vaytuna Vay var. Yani Müslüm Çelik'le hiç affetmez. Getto'nun çok gerilerde kalmayacağını düşünüyorum ve sonlardaki etkili atayla ilk koşusunda yaptığı gibi Bugün de kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum Getto'ya. Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlıyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı da ihmal etmeyin diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı da yine şartlı bir koşuyla başlıyor. İki yaşlı İngiliz taylar ilk kez sahaya çıkacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İdman pistine baktığımda açıkçası çok da bir sonuca varamadım. Hazırlıklarından, hazırlık derecelerinden, tayların durumlarından çok bir kanaat oluşmadı bende. 5 tay yazdım değerlendirmeme. İlki 9 numaralı Touch of Color, sonra 1 numaralı Arya Sanya, 8 numaralı Prenses Namrun, 7 numaralı Lady Capella ve son olarak 4 numaralı El Queen. Buradaki sıralamam olacak arkadaşlar. 9, 1, 8, 7 ve 4. 5. koşuda 3 yaşlı İngiliz tayları 2000 metre kum pistte koşacakları şartlı 3 koşu. Birçoğu burada uzun mesafeye ilk kez koşacak. Bu mesafelerdeki <clears throat> tecrübeli taylar kim var? 1, 2, 3 ve 4 numaralı taylar uzun mesafelere koşmuş taylar, tecrübeli taylar. Ben de 4 numara Persecution ile başlayacağım ki sahip değiştirdi. Yeni formasıyla sahaya çıkacak. Hayırlı olsun yeni sahiplerine diyorum. Şu ana kadar gayet de iyi bir performans, inişli çıkışlı olsa da potansiyeli yüksek bir safkan. Tek de yazılabilir. Alternatif tek de diyebilirim 4 numaralı Persecution için. Ama yine dediğim gibi iniş çıkışlı, çok da güven vermiyor açıkçası. Dolayısıyla yanına rakip yazdım. İlk rakip 2 numaralı Venice. Sonra 6 numaralı Nor Pride, bir Fairsan temsilcisi ki kum pistin şampiyon atlarından, özellikle uzun mesafe, uzun kısa fark etmezdi ama kum pistte şahane bir performans sergilemişti Fairsan ki yanlış hatırlamıyorsam da Balkaroğlu ekürüsünün atıydı Fairsan. Bugün için 6 numarada bu mesafede bir sürpriz yapabilir. Muhtemelen sürpriz çıkacağını düşünüyorum. İkinci tercihimde öneriyorum. Sonra üçüncü tercihimde öneriyorum. Sonra 1 numaralı Köstenceli, o da tecrübeli bir safkan. Son olarak da 5 numaralı King Afşar, yine sürpriz yapmasını beklediğim safkanlardan biri. 4 numara bir boy önde olsa da 2, 6, 1 ve 5'i de değerlendirmenizi önereceğim safkanlar arkadaşlar.
6. koşuyla 1. altılı ganyan sona erecek. 4 yaşlı Arap atları 1600 metre çim pistte koşacaklar. Zeki Tunca adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. Kısa vade 7, 10 kısrak yarışa kayıtlı. 4 numarayla 6 numara ekürü, 7 numarada 10 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Banko olarak önereceğim safkan muhtemelen de büyük favori çıkacak. Kilo dezavantajı olsa da 1 numaralı Kızılca Pınar olacak Kadir Tokaçoğlu idaresinde ki son 4 yarışına baktığımızda kısa vade açık açık ve grup yarışta koşmuş bir safkan ve son 6 yarışın 3'ünü kazanmış, diğerlerinde hepsini plasede kalmış bir safkan. Yani rakiplerine göre epeyce önde. Bu grubu geçmesi lazım. Banko diyorum 1 numara için. 7. koşuda 4 ve yukarı yaşlı Arap atlar 2200 metre kum pistte koşacaklar. Şartlı 5 koşu. 2 numarayla 3 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Yine tek önereceğim safkan ekürüler olacak. 2 numaralı Çelik Kalkan ve ekürüsü. Son yarışlarının genelde hep beraber koştu. Bir Çelik Kalkan kazandı, bir Doru Yiğit kazandı. Bugün için de Çelik Kalkan'ın kazanmasını bekliyorum. Aprantisi Furkan Çetin'le. Tek diyorum. Tek atmak istemiyorsanız da önereceğim safkan Ali Kaçmaz idaresindeki 5 numaralı Özbatı olacak. Son iki yarışında da önerdiğim bir safkan oldukça iyi koşmuş olsa da ama sonuçta kazanamadı. Bilmiyorum, bugün burada şablonuma yazmadım. Bugün kazanabilir. Yazmak isteyenler için, yani tek atmayanlar için öneriyorum 5 numaralı Özbatu'yu arkadaşlar. 8. koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1600 metre çim pistte koşacakları handikap 17 koşu. 7 safkan yarışa kayıtlı. 3 yaşında bir safkan var. O da 1 numaralı Zolom'un. Buradaki bazı safkanlar epeydir koşmuyor. Zolom'un yaklaşık 2 ay, 7 numaralı Endless Seas 3 ay, 3 numaralı King Falcon'da yaklaşık 4 aydır koşmuyor olsa da önceliğim yine 3 numaralı King Falcon olacak. Yani koşmamış olması bu yarış için kazanamaz manasına gelmiyor bana göre. Kalite olarak bu grupla baş edebilir. Önceliğim 3 numaralı King Falcon, sonra 1 numaralı Zolomon ve son olarak da 4 numaralı Rashamon diyeceğim. O da çok formda. Müslüm Çelik'le bugün için şanslı bir safkan. 3, 1 ve 4 buradaki sıralamam.
Ankara'da son koşu akşam 6'da başlıyor. 3 yaşlı İngiliz tayları 1400 metre çim pistte koşacakları şartlı 19 koşu. Bildiğiniz üzere henüz yarış kazanmamış taylar. Oldukça zor bir koşu. Çok fazla at yazdım ben. Umarım sizin tuttuğunuz bir tek vardır veya bir iki atla geçebilirsiniz. Ben numara sırasına göre öncelikle 1 numaralı Havin Sarya ki o da sahip değiştirdi. Bugün için Kadir Tokaçoğlu'yla yazmak lazım. Ki bugün Kadir Tokaçoğlu'nun da bindiği bütün atları yazdım şablonuma herhalde. Oldukça şanslı safkanlara biniyor bana göre. Sonra 2 numaralı Blue Valentine, 3 numaralı Great Exuma, 7 numaralı Fort Knox, 8 numaralı Gracias, 12 numaralı Lady Sofia, 13 numaralı Queen Zehra ki muhakkak Queen Zehra'yı yazın derim. Ve son olarak da 14 numaralı Scorpion Sting, o da startta kalmaz ise o da yarışı kazanabilir. Buradaki sıralamam sıra numarasına göre dediğim gibi 1, 2, 3, 7, 8, 12, 13 ve 14 arkadaşlar. Ankara ile ilgili değerlendirmelerim bu şekilde. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.